Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün çok beğeneceğinizi umduğum bir video çekeceğiz. Biliyorsunuz iPhone kullanıcılarının ortak problemi depolama alanı. Yani birçok kullanıcı depolama alanının yetersiz olduğundan şikayet ediyor ve yeni fotoğraflar çektikçe ya da yeni videolar çektikçe eski görüntüleri silmek zorunda kalıyor depolama alanı yetersiz olduğu için. Bugün buna kalıcı çözüm getiren bir işlemden bahsedeceğim size. iPhone'da hafıza yükseltme. Bu nasıl yapılıyor? Yapıldıktan sonra nasıl telefonu kullanıyoruz? Herhangi bir sıkıntı oluyor mu? Bunlardan bahsedeceğim. Bu işlem çok kısa sürüyor. 2 saat bile sürmüyor. 2 saat içinde telefonunuz elinizde oluyor ve depolama alanınızı yükseltmiş oluyoruz. Elimde bir iPhone 6s Plus var. Bu telefonun şu anda 16 GB hafızası var. Şu şekilde yakından size göstereyim. Gördüğünüz gibi 16 GB'lık bir depolama alanı var. Biz şimdi yapacağımız işlemle bu depolama alanını yükselteceğiz. Haydi gelin iPhone'umuzun depolama alanını yükseltelim. Şimdi ustamızın yanına geldim. Evet ustacığım, birazdan sana bir iPhone 6s vereceğim. Bunun hafızası 16 GB. Bunu kaç GB yapacağız?
128, 64 hangisini istersen yapabiliriz.
128 GB yapalım o zaman.
Tamam.
Birazdan telefon işleme başlayacak. Ben size daha demin göstermiştim. Hafızası şu an 16 GB ve ben telefonu ustaya teslim ediyorum ve kenara çekiliyorum. Şimdi telefonun vidalarını söktük. Alttan iki vidası var biliyorsunuz iPhone'ların ve içini açıyoruz. Şu an anakartı çıkartacağız. Doğru mu usta?
Doğru.
Evet, şimdi anakartı çıkartacağız. Ben anakart çıkınca da size yakından göstereceğim. Şimdi telefonun anakartını söktük. Gördüğünüz gibi burada bir hafıza çipimiz yer alıyor. Bu çipi değiştireceğiz. Bu çip 16 GB'lık bir çip. Biz şimdi bunu 128 GB ile değiştireceğiz. Ondan sonra telefonumuzun hafızası yükselmiş olacak. Evet ustacığım, bu çipi takacağız herhalde yerine.
Doğru.
Anakartı şöyle koyayım. Evet, gördüğünüz gibi bu işlem çipini taktıktan sonra telefonumuzun hafızası 128 GB olacak. Bu arada bu işlemi yapmadan önce mutlaka yedeklerinizi almanız gerekiyor. Çünkü telefonun biz burada hafızasını da değiştirirken sıfırlanmış oluyor. O yüzden fotoğraflarınız ya da videolarınızı, herhangi bir yedeklerinizi alıp buraya getirmenizde fayda var. Çünkü burada bazen telefon geliyor, içinde fotoğraflar ya da videolar oluyor. Müşteri yedek almayı unutuyor.
Biz burada yedek alınca bir daha ekstra bir zaman oluyor. Siz de boşuna beklemeyin diyorum. Ve gelmeden mutlaka yedeklerinizi alın. Şimdi işleme geçeceğiz. Anakartımızı sabitledik. Şimdi işlem yapacağımız yer çok küçük olduğu için mikroskop yardımıyla bakıyoruz. Ve anakartın üzerinden hafıza çipini sökeceğiz. Şimdi anakartımızdan hafıza çipini çıkartıyoruz ve yerine yeni 128 GB olan çipi takacağız birazdan. 16 GB'lık olan çipi anakarttan çıkarma işlemi devam ediyor. Gördüğünüz gibi ustamız sıcak hava tutarak çipin üzerine o alttaki yapıştırıcılarını gevşetiyor ve ince bir araç yardımıyla da çipi yerinden çıkartacak ve yeni çiple bu şekilde değiştireceğiz. Evet, bu işlem kaç dakika sürer usta?
Tamamen telefon bitmesi 1,5 saat.
Evet, tamamen bitimi 1,5 saat sürer. Şu anda eski çip yerinden çıkartılıyor. Hafıza çipi yerinden çıktı. Şöyle gösterebilir miyim usta?
Evet, gösterebilirsin.
Kalıptan düşmez değil mi? Şöyle tutsam.
Evet, yok yok, düşmez.
Evet, şöyle görüyorsunuz. Üstteki bizim hafıza çipimiz ve bunu yerinden çıkardık gördüğünüz gibi. Birazdan yeni çipimizi yerine takacağız. Evet usta, sana tekrar teslim ediyorum anakartı. Şimdi hangi işlemi yapacağız?
Camın ayaklarını temizleyecek, yapışkanlarını temizleyip sonra yerini koyacak yerine.
Anakartımızın üzerindeki eski çipin yapışkanları temizleniyor ve yeni kartın, yeni hafıza çipinin oturması için ayakları yapılacak.
Ha, temizleyip.
Ondan sonra bilgisayardan biz telefondaki bilgileri yeni çipe, evet, yeni çipe aktaracağız ve daha sonra yeni çipi de monte ettikten sonra telefonumuz kullanıma hazır hale gelecek.
Namlının bilgilerini doğru.
Eski hafızanın içinde olan, biliyorsunuz, telefonumuzun IMEI numarası, seri numarasını kopyalayıp bilgisayara yeni hafıza çipinin içine atmamız lazım.
Doğru.
Yeni hafıza çipinin oturacağı yer ayarlandı. Yeni hafıza çipi de ayarlanıyor. Anakarta oturtulacak şekilde. Ondan sonra bilgisayardan yedekleme işlemlerine geçilecek. Ve şu an işlemler gördüğünüz gibi devam ediyor. Evet, şimdi eski çipimiz bilgisayara takıldı. Bilgilerimizi aldık. Bu bilgiler ne? Telefonumuzun dediğim gibi kendi bilgileri, IMEI numarası vesaire. Ben size göstereceğim zaten işlem yapılmadan önce ve yapıldıktan sonra aynı IMEI'lerimiz duruyor. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Bir tek hafızamız yükselmiş oluyor. Birazdan yeni çip takma işlemine geçeceğiz. Şimdi eski çipteki bilgileri biz bilgisayara yedekledik. Nereye aktaracağız bunları? Yeni çipimize aktaracağız. Böylelikle aynı eski telefonumuzdaki bilgiler yeni çipimizde de yer alacağı için herhangi bir değişiklik olmamış olacak. Ben yeni çipi ustaya veriyorum. O da bilgisayara takıp yedekleri alacak. Yeni çipimizi anakartımıza yerleştiriyoruz. Evet ustacığım, sendeyiz. Şimdi yeni çipimiz Anakarta yerleştiriliyor.
Doğru. Koyuyoruz yerine.
128 GB olan çipimiz.
Doğru.
Telefonumuzun bilgileri içine kopyalandı. Yani aynı eski telefonumuz gibi 16 GB'lık hafızamızdaki telefon bilgilerimiz gibi şu an yeni bilgilerimiz de içinde ve usta şu an çipi yerleştirdi. Şimdi yerine mi oturtacağız?
Şimdi şu an yerine koyacağız sıcakla.
Evet.
Ayaklarını eritip oturtacak yerine.
Evet, şu an daha iyi yerine oturması için ısıtma işlemi yapılıyor. Şimdi yeni çipimiz telefon anakartımıza yerleştirildi. Birazdan anakartı da yerine takacağız. Daha sonra biraz işimiz var gene, yazılım atılacak.
Yazılım atacak. Doğru.
Yazılım atıldıktan sonra telefonumuz kullanıma hazır hale gelecek. İşlemimiz bitti. Biz telefondaki bilgileri biliyorsunuz bilgisayara kopyalamıştık. Şimdi 128 GB'lık diskimize tekrar onları geri yükledik ve telefon işlemi de böylelikle tamamlanmış oldu. Ben hemen ustadan telefonu alacağım. Evet ustacığım, herhalde işimiz bitti.
Evet, işlemimiz.
Artık telefonumuz kullanıma hazır. Hemen bir hafıza bölümüne girelim isterseniz, bakalım hafızamız ne kadar. Sizin için hemen giriyorum. Genel dedik. Hakkında'ya girdim. Yine ben buraya e-mail numarasını da koyacağım. Güvenilir olsun diye. İşte görüyorsunuz telefonun hafızası şu anda 128 GB gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi kullanılabilir alanımızda 119 GB. Bunun nedeni Apple'ın biliyorsunuz kendi yazılımını otomatik yüklemesinden kaynaklanıyor. Yani biz şu an 119 GB'ı hazır kullanabiliriz. Hafızamız yükselmiş oldu. Bunun hatta ekran görüntüsünü alıp koyacağım. Ve böylelikle hafıza yükseltme işimiz de sona ermiş oldu. Bu işlemden sonra siz 128 GB alanı rahat rahat kullanabilirsiniz. Herhangi bir telefonun kapanması ya da telefonun gitmesi, hafızanın tekrar geriye gitmesi ya da hafıza sorunu söz konusu değil. Çok rahat, güzel bir şekilde hafızamızı yükseltmiş olduk ve artık iPhone 6s Plus'ımız 128 GB ile kullanmaya hazır diyorum ve videonun da sonuna gelmiş oluyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Görüşlerinizi bu videonun altında yorum olarak belirtebilirsiniz diyorum. Ustacığım çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İşlemimiz tamamlandı. Video için bayağı emek harcadın. Sana da teşekkür edelim ve videoyu da böylelikle kapatalım.
Rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.